Merhaba, ben Operatör Doktor Çiğdem Acil, kalp ve damar cerrahisi uzmanıyım. Bugün Sağlığın İncisi programında varis hakkında merak edilen soruları yanıtlamaya çalışacağım.
Peki hocam, varis neden oluşur?
Varis neden oluşur? Varisin en sık nedeni genetiktir. Başka nedenler de vardır. İşte kadın cinsiyet, ileri yaş vesaire şeklinde devam eder. Ancak varisteki oluşum mekanizması, bir kere varis vücudun her yerinde olabilir.
Varis kimlerde görülür? Toplumda görülme sıklığı nedir?
Varis kimlerde görülür? Birinci nedeni genetik yatkınlığı olanlar. Yani aile öyküsünde varis olan kişilerde varis görülme ihtimali çok yüksek.
Varis tanısı nasıl koyulur?
Varis tanısını nasıl koyuyoruz? Şimdi variste altın standart yöntemimiz venöz Doppler ultrason dediğimiz bir renkli Doppler ultrason çekimi. Bu damarlara özel bir ultrason.
Peki hocam, varis tedavi edildikten sonra tekrar eder mi?
Şimdi bu hastalarımın da çok sorduğu bir soru. Aslında bu sorunun sorulmasına şu neden olmuş. Çünkü uzun yıllardır varis sadece ameliyatla tedavi ediliyormuş. Ancak yeni çıkan kapalı yöntemler, işte lazer tedavileri.
Çiğdem Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk sorumla başlıyorum. Varis nedir?
Varis bir toplar damar rahatsızlığı. En basit tanımıyla toplar damarların genişip kıvrılarak yapılarının ve fonksiyonlarının bozulduğu bir rahatsızlık. Toplumda oldukça sık görülen bir durum. Toplar damarların genişlemesi, yapı ve fonksiyonlarının bozulmasıyla karakterize bir durum. Ciltten kabarık görüntü oluşturuyorlar ve tedavi edilmesi gerekir bir durum yaratıyorlar.
Peki hocam, varis neden oluşur?
Varis neden oluşur? Varisin en sık nedeni genetiktir. Başka nedenler de vardır. İşte kadın cinsiyet, ileri yaş vesaire şeklinde devam eder. Ancak varisteki oluşum mekanizması, bir kere varis vücudun her yerinde olabilir. Ancak en sık görüldüğü yerler bacaklarımızdır. Çünkü bacaklarımızdaki toplar damar sistemi aşağıdan yukarıya doğru, yani yer çekiminin zıttı yönde kalbe kirlenmiş olan kanı taşımakla yükümlüdürler. Takdir edersiniz ki bir sıvının aşağıdan yukarı gidebilmesi için bir güç kaynağı gerekir. Ve toplar damarlarda bu tekrar geri kaçışı engelleyen damar içi kapakçık sistemleriyle sağlanır. Bunlara tıbbi ismi valvül diyoruz. İşte bu kapakçıklarda yetersizlik oluşması sonucu bir kısır döngü oluşuyor ve venöz reflü dediğimiz geriye, yani aşağı yönlü bir kaçak meydana geliyor. Bu venöz reflü de varis oluşmasına zemin hazırlıyor.
Varis kimlerde görülür? Toplumda görülme sıklığı nedir?
Varis kimlerde görülür? Birinci nedeni genetik yatkınlığı olanlar. Yani aile öyküsünde varis olan kişilerde varis görülme ihtimali çok yüksek. Özellikle anne genetiğiyle geçiyor. E, babadan geçişte söz konusu, ancak anne genetiği daha etkin rol oynuyor. Hem annesinde hem babasında kişinin varis varsa kişide varis görülme olasılığı neredeyse yüzde doksan. Yani neredeyse kaçınılmaz. Birinci neden genetik. İkinci neden kadın cinsiyet. Kadınlarda erkeklere göre üç kat fazla görülüyor. Üçüncü neden kilo artışı. Yani obezite varis için tetikleyici bir neden. Aşırı kilolularda daha çok varis tespit edildiği görülüyor. Bir diğer neden mesleki yatkınlık. Ayakta çalışılan mesleklerde, öğretmen hastalığı da denir bu yüzden halk arasında. Ayakta çalışılan mesleklerde işte güvenlik görevlileri, reyon görevlileri, kasaplar, kuaförler, cerrahlar, satış görevlileri. Yani bir kişinin çok fazla hareket etmeden aynı ortamda, mesela bir ürün bandının önünde çalışan bir işçi, bir makinenin başında çalışan bir işçi de bu gruba girer. Bu kişilerde yıllar içerisinde varis oluşur. Sadece ayakta dikilmek değil, sabit pozisyonda sürekli oturmak ama hareketsiz uzun saatlerden bahsediyorum. Yani bilgisayar başında oturan bir ofis çalışanı tüm gün eğer hareket etme ve kas pompalarını çalıştırma şansı yok ise uzun yıllar içerisinde bacaklar varis üretir.
Varis tanısı nasıl koyulur?
Varis tanısını nasıl koyuyoruz? Şimdi variste altın standart yöntemimiz venöz Doppler ultrason dediğimiz bir renkli Doppler ultrason çekimi. Bu damarlara özel bir ultrason. Herhangi bir radyasyon kaynağı değil. Poliklinik ortamında çekilebiliyor. Bunu çoğu zaman kalp damar cerrahları kendi polikliniklerinde muayenenin ardından gerekli gördüğü vakalarda çekiyorlar. Bazen de eğer ihtiyaç duyarlarsa bir radyoloji uzmanına yine Doppler çekimi için yönlendirebiliyorlar. Biz de böyle kliniğimize gelen bir hastadan tabii önce ayrıntılı bir tıbbi öykü alıyoruz. Hemen tetkik aşaması değil de önce karşılıklı doktor hasta sohbetinde anamnez dediğimiz çok önemli bir bölüm var. Buradan ayrıntılı bir tıbbi öykü aldıktan sonra fizik muayene kısmı başlıyor. Bu dolaşım sistemine özel oluyor. Ultrason dışında poliklinik ortamında kullandığımız dolaşım sistemine özel damar haritalamasına yarayan çeşitli aletlerimiz var. Ven görüntüleme cihazlarımız var. Onlardan da destek alarak tanıya gidiyoruz.
Peki varis ne zaman ve nasıl tedavi edilir?
Şimdi varis evreler halinde ilerleyen bir rahatsızlık. Yani sıfırıncı evreden başlıyor, altıncı evreye kadar gidiyor. Birinci evre kılcal damar fazı. Bu sadece estetik kusur yaratır. Aslında tedavisi tıbben çok gerekli değildir ama kişilerin estetik kaygısı vardır. Özellikle hanımlar istemezler bacaklarında kılcal damar görünümleri olmasını. O zaman biz tedavi ederiz. İki şekilde kılcal damar tedavisi yapıyoruz. Bir tanesi lazer tedavisi. Bildiğimiz endiyak lazer genelde kullanılıyor. Daha az etkili olmakla birlikte diyot lazer de kullanımı söz konusu. Cildin üzerine lazer ışını tutarak kılcalların silinmesi prensibine dayanan bir tedavi uyguluyoruz. Seanslar halinde yapıyoruz bu işlemi. İkincisi de biraz daha kalın damarlar için skleroterapi dediğimiz bir köpük tedavi yöntemi uyguluyoruz. Uzun yıllardır kullanılan etkin bir yöntem bu da. İkinci evreden sonra artık varis başlıyor. Şimdi bizim burada bahsettiğimiz hastalığın adı aslında venöz yetmezlik. Yani tıbben hekimler buna venöz yetmezlik diyorlar ama e, ikinci evre venöz yetmezliğin ikinci evresi varis evresi. O yüzden bazen venöz yetmezlik yerine varis kelimesi de kullanılır günlük pratikte kolaylaştırmak için. Varis evresinden itibaren işte ultrasonla da az önce bahsettiğim o venöz reflünün derecesi ölçülerek eğer orta ve ileri düzey venöz reflü tespit ediyorsak ve diğer klinik bulguları da uygunsa o zaman hastaya tedavi aşamasına geçiyoruz.
Peki hocam, varis tedavi edildikten sonra tekrar eder mi?
Şimdi bu hastalarımın da çok sorduğu bir soru. Aslında bu sorunun sorulmasına şu neden olmuş. Çünkü uzun yıllardır varis sadece ameliyatla tedavi ediliyormuş. Ancak yeni çıkan kapalı yöntemler, işte lazer tedavileri, az önce bahsettiğim lazer değil de onların damar içi olan ameliyathanede uygulanan lazer tedavileri de var. R F ve yapıştırıcı tedaviler de var. Tüm bunlarla eski ameliyatlara nazaran çok daha iyi sonuçlar alınıyor ve tekrar yani nüksetme oranları da çok çok düşük. O yüzden varis tedavi edildiği bölgede kolay kolay tekrar etmez. Ancak başka bir bölgede varis çıkmasının önüne geçilemez. Çünkü kişinin eğer genetik yatkınlığı veya mesleki yatkınlığı varsa, aşırı kiloluysa, ileri yaşta yani yaş ilerledikçe de varis görülme olasılığı artıyor. Varis toplumda yüzde yirmilerde görülme oranı, yani her beş kişiden biri varis hastası, bilse de bilmese de. Çünkü bazı kişilerin çok önemsemediği bir durum. Biraz yavaş seyrediyor ve çok semptomatik değil. Hastalık biraz ilerledikten sonra ağrı, sızı, şişme, işte ayakta, bacakta kaşıntı, yanma falan yapmaya başlıyor. Kişiler ancak o zaman hekime başvuruyorlar. Bu yüzden de tedavi gerektiriyor.
Variste kullanılan güncel tedavi yöntemlerinin ne gibi avantajları vardır?
Başta Endovenöz ablasyon dediğimiz, yani lazer ve R F ablasyon. En sık kullandığımız enerjiler bunlar. Hepsinde ortak prensip damarın içeriden yakılarak kapatılması ve yok edilmesi. Nasıl eski ameliyatlarda biz varisli damarı yerinden çıkarıp alıyorsak, tedaviyi bu şekilde yapıyorsak, şimdiki yöntemlerle de damarı yerinde bırakıyoruz. Ancak az önce bahsettiğim hastalığa neden olan venöz reflüyü ortadan kaldırmak için varisleşmiş damarı içeriden kapatıyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Cilt üzerinde küçük bir delik açıyoruz. Ultrason eşliğinde, yani ameliyathanede hem ultrasonumuz hem de lazer ya da R F cihazımız oluyor. Bunları kullanarak dikişsiz, genel anesteziye ihtiyaç olmadan otuz dakika gibi kısa bir sürede herhangi bir kişinin işte ağrı, sızı duymasına imkan vermeden işlemi gerçekleştiriyoruz. Bu yapıştırıcıyla da yapılabiliyor. Glue, işte zamk da denebiliyor. O da avantajlı bir yöntem ama benim tercihim R F ablasyondan yana.
Peki hocam, varis hakkında doğru bilinen yanlışlar nelerdir?
Varis hakkında az önce sorduğunuz aslında doğru bilinen bir yanlış. Varis tekrar eder mi? Toplumda böyle bir yaygın bir inanış var. Bunun değişmesi lazım. Çünkü varis uygulandığı bölgede tekrar etmez ancak başka bir yerde çıkabilir. Bunu tıpkı bir diş tedavisine benzetebilirsiniz. Bir dişimiz çürüdüğünde yapılan tedavi başka bir dişin çürümesinin önüne geçemiyorsa variste de böyle. Çünkü damar sistemimiz böyle bir ağacın dalları gibi düşünün. O kadar yaygın ki. Yani ağacın belli bir yerini siz tedavi edersiniz ama başka bir yerde eğer bir yatkınlık durumu söz konusuysa varis oluşmasının önüne geçemezsiniz.
Peki hocam, varisten korunmak için neler yapmalıyız?
Varisten korunmak için bir kere işte genetik, ileri yaş, kadın cinsiyet gibi faktörleri tabii ki bunlar değiştirilemez faktörler. Ama bunların dışında bahsettiğim işte obezite, hani aşırı kilonun önüne geçmek, hani kilo artışı varisi tetikliyor, bunu bilelim ve kilomuzu kontrol altına alalım. Bir diğeri bu mesleki yatkınlıklarla ilgili. Eğer bu tür bir durum bize tespit edilirse iş hayatımızın ona göre düzenlenmesi, işte gün içerisinde çok ayakta kalmayacağımız işlere yönlenmek veya işte ev hanımıysak hani ayakta dikilmenin bacaklarımıza zarar verdiğini bilmemiz, kas pompalarını sürekli aktive çalışır halde, yani ayakta dikilmek zararlı diyoruz ama yürümek hiç zararlı değil. Aksine biz tedavide öneriyoruz. Yüzme ve yürüyüş en önemli sporlar varis konusunda önerdiğimiz. Bunlara dikkat edilebilir. Bir diğeri hamam, sauna, işte güneşlenmek gibi sıcak ortamlar damarların genişlemesine neden olacağı için varise bağlı şikayetleri artırırlar. Bunlardan da kaçınmalarını tavsiye ediyorum. Son olarak da topuklu ayakkabı kullanımı biraz varisi tetikleyici yönde etki ediyor. Bunu nasıl yapıyor? Normalde bacak kaslarımız sürekli bir kasılıp gevşeme mekanizmasıyla çalışıyorlar ve bu da damarlara dışarıdan etkiyle hani kanın yukarı doğru işte itici bir güçle çıkmasını sağlıyor. Ama topuklu ayakkabı giydiğimizde baldır kasımızı sürekli böyle felç halinde, kasılı pozisyonda tutuyor ayakkabı ve bu kasılı gevşe mekanizması tamamen bloke olmuş oluyor. O yüzden uzun süreli topuklu ayakkabı kullanımı kesinlikle önerilmiyor varis hastalarına. Bir de dar giysiler, işte böyle streçler, işte beli sıkan kemerler, hani dolaşımı engelleyici kıyafetlerden de uzak durmalarını öneriyoruz.
Varis tedavi edilmezse hangi komplikasyonlara yol açabilir?
Bir kere varis evrelerden oluşan bir rahatsızlık demiştik ya. Varis tedavi edilmezse evre atlar.
Evre atladıkça tedavisi güçleşir. Şimdi biz ikinci evreden itibaren tedavi ediyoruz. İkinci evre varis evresi, üçüncü evre ödem evresi, dördüncü evre işte bacakta renk değişimi, kalınlaşmaların falan başladı. Beşinci, altıncı evrelerde venöz ülser dediğimiz açık yaralar. Şimdi venöz ülserler çok nahoş bir durum. Yani varis hastalarının küçük bir bölümünde oluyor ama olduğu zaman da hem tedavisi güç hem de kişiyi sosyal hayatından alıkoyan, çünkü akıntılı, kolay enfekte olan yaralardan bahsediyoruz. Kapatılması da oldukça güç oluyor. Ama bu aşamaya gelmeden biz varisi tedavi etmek istiyoruz. Bir kere bu istemediğimiz bir durumu. Bir ikincisi, varisleşen damarlar içerisinde pıhtı dediğimiz tehlikeli bir durum ortaya çıkabiliyor. Çünkü niye? Genişlemiş, varisleşen bir damarın içinde kanın göllendiğini düşünün. Göllenen kan da bir pıhtıya yatkınlık yaratıyor. Bu eğer yüzeysel damarlarımızda olursa yüzeysel trombofilebit diyoruz. Damar iltihabı, böyle cilt altında hissedilen işte kahverengi, ağrılı şişlikler şeklinde olabiliyor. Tedavisi biraz uzun sürüyor. Bu pıhtılar asıl derin toplar damarımıza kaçarsa o zaman derin ven trombozu dediğimiz ana damar tıkanıklığıyla karşı karşıya kalabiliyor kişiler. Bu bir diğer önemli komplikasyonu. Derin ven trombozunun da bir kısmı akciğer embolisi dediğimiz, yani bacak toplar damarlarımız içerisinde oluşan pıhtının akciğere hareket etmesiyle akciğer embolisi, pulmoner emboli dediğimiz ciddi bir tablo ortaya çıkıyor. Hayati bile olabiliyor masif türleri. Bu açıdan bunlar istemediğimiz komplikasyonlar. Çok nadir olmakla birlikte varlar ve tedavi edilmeyen kişilerde ortaya çıkarlar.
Çiğdem Hanım, çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim. Ben de bugün varisle ilgili sorulara cevap vermeye çalıştım. Nazik davetiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.